Teknobiyotik TV ve teknobiyotik.com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere HyperX markasının Fury serisi 240 GB SSD'sini yakından sergileyeceğiz. Çok yakın zamanda toplayacağımız Ryzen 7 serisi 1700 işlemciye sahip güçlü PC sistemimizin işletim sistemine ve belki birkaç oyununa ev sahipliği yapacak olan HyperX Fury 240 GB, SandForce SF2281 kontrolcü ile hem okuma hem de yazma tarafında 500 MB'lık performansları bize vaat ediyor. Bu okuma yazma değerleri SATA 3 ara birimi için neredeyse sınırı temsil ediyor. 2,5 inçlik boyutları ve 90 gram gibi hafif bir kasanın içinde sunduğu performansla bizi şaşırtan HyperX Fury, 4K rastgele okuma yazmada 41.000'e kadar IOPS desteği sunabiliyor. Sistem için yaptığımız testlerde 515 MB bölü saniye okuma ve 495 MB bölü saniye yazma değerlerine ulaşan HyperX Fury, bu sistem için, yani bizim toplayacağımız Ryzen 7 serisi 1700 işlemcili üst seviye bilgisayarımız için ideal ve yüksek performanslı olduğunu bize testlerimizde ispat etti. Eğer siz de hem HyperX Fury 240 GB'ın performansını hem de toplamış olduğumuz Ryzen 7 serisi 1700 işlemcili oyuncu bilgisayarının detaylı toplama ve performans videolarını yakın zamanda izlemek istiyorsanız kanalımıza üye olup videolarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de tekrar görüşmek üzere.